Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, sözlerime başlamadan önce Kurban Bayramınızı kutluyorum. Umarım ailelerinizle gayet güzel bir bayram sizin olur. Lakin dönüp ülke ekonomisine ve siyasetine baktığımda özellikle piyasalarda, döviz piyasasında rüzgarın yavaş yavaş tersten esmeye başladığını görüyoruz. Hal böyle olunca da bunu iktidar da fark etti arkadaşlar ve burada Sayın Cumhurbaşkanı'ndan yeni bir hamle geliyor arkadaşlar. Evet, aynen doları ve enflasyonu tutabilmek için Sayın Cumhurbaşkanı bence oynayacağı artık son kartı da oynamaya başladı. Nedir bu kart arkadaşlar? Bunu detaylı anlatacağım. Eğer bu kart tutmazsa, eğer bu oyun tutmazsa dolar nereye gider? Bütün bunları ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Arkadaşlar dedim ki piyasada rüzgar tersine esmeye başladı. Neden esmeye başladı? Hemen maddeler halinde size bir piyasa özeti yapayım. Birincisi, rezervlere baktığım zaman arkadaşlar ayın on üçü itibariyle otuz sekiz nokta üç milyar dolar e, rezervim var. Swap'lara bakıyorum. Ayın on dördü itibariyle kırk bir buçuk milyar dolar. Eksi üç nokta iki milyar dolar. Geçen hafta bir ara artıya falan geçti ama şimdi ayın on üç ve on dördü verilerine baktığımda bakın net rezerv eksi üç nokta iki. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Ya iki üç ay önce eksi altmış beşti. Ama bakın bir şey daha söyleyeceğim. Birbiriyle bağlantılı bunlar. Net rezervin birazcık başa başa gelip artı rakamlara geçmesi gerekirdi. Orada hala eksiye düşüyor olmamız sıkıntı. İkinci noktaya geleyim. Kısa vadeli borç artıyor. Vadesi bir yıl olan borçların toplam tutarı iki yüz otuz iki nokta bir milyar dolar. Değerli arkadaşlarım, normalde bir ülkenin net rezervi, hani bizde eksi üç nokta iki diyorum ya, net rezervi en az kısa vadeli borç kadar olmalıydı. Yani şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin iki yüz otuz iki milyar dolarlık rezervi olması gerekirdi. İşte bütün bu sıkıntılar hep buradan çıkıyor. Üçüncü nokta. Şimdi menkul kıymet istatistikleri var. Bakın tablomuz da gelsin. Ben bu tabloya baktığımda şunu görüyorum arkadaşlar. Birincisi, özellikle tahvil kısmına bakın. Tahvil kısmına baktığımız zaman burada sürekli bir akışın olması gerektiğini, yani Türkiye'ye giren bir sermayenin olması gerektiğini söylemiştik. Evet, doğrudur. Kırmızı oklarla bakarsanız e, haftalık bazda bir akışı da görüyoruz. Ama ve lakin şimdi bakın onunda, on yedisinde, yirmi beş Mayıs'ında ne var? bir milyar doların üstü girişler varken otuz bir Mayıs ve yedi Haziran'da bu bir milyar doların altına iniyor. Ve bir diğer noktada hemen üstünde o kırmızı okların hisseler var. Bakın hisselerden habire çıkış var. Şimdi bu ne demek?
Bu şu demek arkadaşlar. Birincisi sürekli akışın olması gerekiyordu. Tahvilden yani Türkiye'ye paranın girmesi gerekiyordu. İkincisi de bakın çok önceki videolarımda şunu vurgulamıştım. Bu giren akışın milyar dolar seviyesinin üstünde olması lazım. Eğer milyar dolar seviyesinin üstünde olmazsa net rezervi artıya çevirip makul bir rezerv biriktirme konusunda da handikaplarımız olur demiştim. Yani açıkçası Eylül'e geldiğimizde bizim bir otuz kırk milyar dolar artı yapmamız lazım ki orada işler tersine döndüğünde, çünkü biliyorsunuz enflasyon öyle baz etkisinin yarattığı bir etkiyle Temmuz Ağustos eyvallah düşecek ama Eylül Ekim öyle olmayacak. E, elinde biraz cephane kalması lazım. Şimdi bu menkul kıymet istatistiğine baktığımda Eylül'deki Ekim'deki kura olacak talebi karşılayacak cephane oluşturacak bir giriş yok. Bakın bu sakat. Bu kadar tantana çıktı. Yok Türkiye'ye sermaye geliyor, o geliyor, bu geliyor. Gördünüz Merkez Bankası'nın tablosudur o. Orada girişlerde hala ben zafiyet gösteriyor. Bunu söyleyebilirim size. Bu akışın milyar dolar olması gerekliydi diyorum ve hisseler gereken takviyeyi yapamıyor. Tabloda onu da gördünüz arkadaşlar. Mesela geçen hafta vergi getireceğiz deyip bindiği dalı kestiler. Ya getir tabii ki vergi. Herkes vergi versin ama senin toplamda buradan vergi getirip alacağın para yüz yüz elli milyon dolar. E öbür tarafta burada en az Türkiye borsasına yirmi beş, otuz, otuz beş milyar dolar iki bin yirmi sekize kadar para girebilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Amerikan varlıkları, Amerikan Merkez Bankası Fed'in bastığı para miktarı dört trilyonken yabancının kırk milyar dolar stoğu vardı. Şimdi yedi trilyon olmuş ve hala o kadar ve onu bile satıyor. Dolayısıyla burada doğru, okey vergi ama e, kaz gelecek yerden tavuğu da esirgememek lazım diyorum. Şimdi bir diğer nokta, bunlar handikaplar, girişte zafiyet var. Bir diğer nokta, yabancı da <coughs> yabancı da arkadaşlar sonbaharda enflasyon düşüşü, bu baz etkisiyle başlayan Temmuz Ağustos'ta başlayacak olan düşüş devam eder mi diye soru işaretleri taşımaya başladı. Kim? Standard and Poor's'tan Frank McGill mesela, değil mi? Geçen videoda söyledim, o dezenflasyon süreci öyle kolay olmayacak diyor. Ve bütçe, bütçe alarm veriyor. Bakın sonbaharda inanın başımız çok ağrıyacak. Bakın çok fena ağrıyacak. Neden ağrıyacak dediğimde iki bin yirmi dörtteki açık iki nokta altı trilyon lira planlanan ama bakın yeni vergiler geliyor. Geçen hafta e, basında mutlaka görmüşsünüzdür. iki yüz yirmi altı milyar liralık yeni bir vergi paketi var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum habere.
Nedir? Çok uluslu şirketlere vergiler, gayrimenkul yatırım ortaklıklarının elde ettikleri vergiler, engellilere yönelik otomotiv istisnasını kısıtla, yurt dışına çıkış harcını arttır vesaire vesaire. Şimdi bu iki yüz yirmi altı milyar hani aa bizi ilgilendirmiyor diyebilirsiniz. Şunu işaret ediyor. Para yetmiyor. Açık büyük. Bu açığı kapatmak lazım. Ben niye sonbahar kış kabus olur diyorum. Arkadaşlar bu faiz yukarıda kaldıkça, bu bütçeye para gerektikçe zamlar ve vergiler artırılacak. Ne olacak? Hareket edecek halimiz kalmayacak. İşsizlik çok daha artacak. Bakın çok ciddi bir e, piyasadaki durgunluğa ve reel gelirlerimizdeki azalmayla karşı karşıyayız. Ve dönüyorum faize, beş ayda ödediğim para dört yüz otuz üç milyar. Bu ne demek biliyor musunuz Türkçesi? Tüpraş'ın piyasa değeri üç yüz yirmi milyar dolardır. Milyar liradır arkadaşlar, özür diliyorum. Tofaş'ın yüz otuz yüz elli milyar liradır. E, ne yaptınız siz beş ayda bir Tüpraş'ı bir Tofaş'ı tefecilere verdiniz demektir. Yani bir ülke kaynaklarının bu kadar sömürülmesine dayanamazlar. Bakın bu gitmez böyle. Sonbaharda, kışa doğru çok büyük sıkıntılar dediğim işte bu yüzden karşımıza gelecek. Ve <coughs> eksi beş yüz yetmiş iki milyarlık neyimiz var? Bir beş ayda açığımız var. E bu çıkacak nereye arkadaşlar? E, yine iki trilyona doğru çıkacak. Şimdi buradan gelen sonuçlar şu. Bakın. Gelen para kısa vadeli ve vurkaççı para değil mi? Bunun çıkmasına yönelik riskleri herkes anlatıyor. İkincisi iktidar da Sayın Cumhurbaşkanı da bence sonbaharda işlerin birazcık sıkıntıya gideceğini biliyor arkadaşlar. Ve burada gelen kısa vadeli sermayenin kalıcı olması için iç siyasette bir barışın oluşmasının dış dünyaya e, lanse edilmesi lazım, yansıtılması lazım. Yani ne demek istiyorum? Türkiye'nin demokratik, içinde huzurlu bir ülke olduğu imajıyla sadece faize değil, buyurun gelin doğrudan yatırım dediğimiz fabrika kurmak için ya da daha uzun vadeli bir yatırım anlayışıyla portföylere, özellikle de borsaya davet etmesi gerekiyor. Şimdi bu ana kadar yapılan uygulamalarda Cumhur İttifakı'nın yaptığı eylemlere baktığımız zaman biz bu girişin yabancının güvenini kazanarak Türkiye'ye aktığını görmedik. Az önce gördüğünüz tefeci faizine bile gelme konusunda imtinalar var. Bakın momentum kesilmiş tahvile girişlerde. E, peki ne olacak burada arkadaşlar?
Burada bu işi e, Sayın Cumhurbaşkanı M H P ile yapamayacağını biliyor ve C H P'nin de işin içine girmesini istiyor. Dolayısıyla son günlerde siyasette gördüğünüz C H P ile yumuşama adı verilen hamleler aslında enflasyon ve doların A K P'nin şu an hani piranalar yer ya böyle e, bir kurbanı, aynen öyle enflasyon şu an A K P'yi yiyor arkadaşlar. Ve bu böyle devam ederse geriye bir iskelet kalır ve iki bin yirmi sekizde koskoca bir iskelet ve bir fiskeyle yıkılan bir siyasi durum oluşur. Dolayısıyla bunu önleme adına C H P'nin de işin içine girmesini istiyor. A K P devam edecekse ekonomide özellikle sonbaharda bu anlattığımız tarzda ağır bir krizin oluşmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve Erdoğan dediğimiz gibi bu kartı iyi oynarsa arkadaşlar ipler kopmaz. Bir şekilde kontrol sağlanabilir. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar iki parti de birbirine acayip derecede zıt. Biri ay, biri güneş, bu iş nasıl olacak dediğimizde konjonktürde her iki partiye de aslında win-win denilen, kazan kazan denilen bir yapı var. Şimdi Özgür Özel tarafı C H P açısından bu sürece baktığım zaman ki bakın bunun doları tutmayla çok yakın alakası var. A K P bu işi o yüzden yapıyor zaten. Doları tutmak enflasyonu tutmak demektir kardeşlerim. Özgür Özel neden bu topa giriyor dediğimizde bir, belediyeleri alarak iki bin yirmi sekize giderken belediyelerde başarılı bir icraatı gösterip Türkiye'yi almak istiyor. Dolayısıyla belediyelerin üstündeki iktidarın baskısını azaltmak için burada Cumhur İttifakı'nın içine bir eli soktu arkadaşlar ve bir iletişim kurdu. Bu birinci etken. İkincisi, Erdoğan'la diyalog kurarak arkadaşlar Erdoğan'ın halka şunu demesinin önünü kesti. C H P ile biz diyaloğa giremiyoruz, iyi şeyleri hiç desteklemiyorlar diyor ve burada işte Özgür Özel aslında belki de Şimşek'in kuruşu otuz ikide tutmasının bile ana kaynağıdır. Bakın yatsınlar kalksınlar Özgür Özel'e dua etsinler, biliyor musunuz? Neden? Bu kadar kel topal bir ekonomik program, halkın üstüne yıkılarak giden bir programda bile eğer kur otuz ikide duruyorsa Özgür Özel'in en başta ben erken seçim istemiyorum diyerek aslında Şimşek'in bu politikalarına dolaylı bir destek vermesi yeter. Ki bu gerçekten basiretli bir devlet anlayışıdır arkadaşlar. Çünkü siz bu sıra yine erken seçim deseniz bakın Türkiye'nin dengeleri iyice kaymış. İş döner dolaşır yine halkın üstüne çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, Özel hem belediyeler açısından hem halka bakın biz diyalogtayız, eski C H P değiliz deyip Erdoğan'ın halka C H P'yi şikayet etmesinin önünde bir bariyer oluşturuyor. Erdoğan açısından dönüp baktığımızda bu yumuşama süreci zaman kazanıyor. Çünkü gerçekten çok ağır problemler var. Dolar koptu kopacak yani öyle yani hani bir ip Tuttu tutuyor ya, hatta o ipler kopmaya başladı, size öyle söyleyeyim. Erken kopmaya başladı hatta. Erken kopmaya başladı. Zaman kazanıyor ve ülkeyi seçim ortamından uzakta tutarak Özgür Özel'in de bu desteğiyle nedir? Bu mevcut programın devamı ve bu program başarılı olursa ki olamaz, çok zor çünkü reel sektör ayağı eksik, tasarruf ayağı eksik. Ha, o zaman iki bin yirmi sekizde bir şansım olur diyor değerli arkadaşlarım. Ve sorunları çözmek adına kendine bir alan açmaya, bir e, refah, ferah bir alan açmaya çalışıyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın size bunları bir de detaylandırmak adına Sayın Cumhurbaşkanı'nın laflarını söyleyeceğim. Bakın yani hiç e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan alışık olmadığımız laflar var. Nedir bunlar dediğimizde hemen şöyle ben de ekranımı alacağım. Özür diliyorum arkadaşlar, size e, bunu şey yapacağım. Mesela Özel ne demişti? Hani Devlet Bahçeli'nin bu normalleşme ile ilgili e, çıkışlara bir tepkisi vardı ya. Sayın e, Özel de şunu demişti. Sayın Bahçeli şöyle bir kolaycılık yapmasın, memleketi bu hale getirip suç ortağını bize doğru itmesin diyor. Şimdi düşünün, eski Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olsa buna nasıl bir cevap verir? Değil mi? Buna böyle hakikaten oturtur okkalı bir cevap verir. Ama bakın Erdoğan ne diyor? Parti sözcümüz Ömer Çelik Bey zaten gereken açıklamaları yaptı. Bu açıklamalarda da dikkat ederseniz tahrik ve dalaşma yoktur. Sadece net bir duruş vardır. Bakın ben tahrik ve dalaşma istemiyorum. Peki neden Sayın Cumhurbaşkanı tahrik ve dalaşma istemiyor? Çünkü söylüyorum. Bakın para girmiyor. Doları tutan ipler kopuyor. Ve bu enflasyon A K P'yi her gün her gün pirana gibi kemiriyor arkadaşlar. Ve devam edelim. Bayram mesajına bakalım Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Siyasette oluşan yumuşama ikliminin milletimizin tekrar kucaklaşmasına katkı sağladığını memnuniyetle müşahede ediyoruz. Bakın hala yumuşama iklimi, yumuşama diyor. Buradan bir beklentisi var. Bakın burada bir kart, bunu bir çıkış olarak görüyor. Yoksa tutamayacak doları, yoksa tutamayacak enflasyonu. İpler karışacak. Bizim Selçuk Geçer'in deyişiyle çarşı pazar karışacak sonbaharda. Arkadaşlar ve devam ediyor, diyor ki inşallah hep birlikte gönül gönüle vererek bu bayramı tam anlamıyla bir kardeşlik şölenine dönüştüreceğimize inanıyorum diyor. Ha şimdi ben bu konuşmayı yaptığımda beni de yanlış anlamayın. C H P ve A K P'nin ben koalisyona varacak bir birliktelik yaşayacağını iddia etmiyorum. Olmayabilir koalisyon. Ama M H P bundan rahatsız. Her an böyle bir şeye de kayabilir Türkiye. Niye? C H P'nin bir şekilde hükümet baskısından kurtulmaya ihtiyacı var. C H P'nin bir şekilde en azından Milli Eğitim Bakanlığı'nı alsa Türkiye'deki e, o bozulmanın önüne geçmek için şimdiden bir şeyler yapma ihtiyacını hissediyor, istiyor parti C H P.
A K P'de ya ipler koptu kopacak, dur C H P'yi oyuna sokalım da bari yabancı sermayeyi ya da iç yatırımcının güvenini bir şekilde yürütülen programa toplumun bütün kesimlerinin katkısını alalım diye bir düşüncesi var. Haliyle burada işin ucunda evet koalisyon var ama ben onu zor olarak değerlendiriyorum. Lakin beraber yürümeleri bile an itibariyle az önce anlattığım gibi iki partiye de win-win, yani kazan kazanı sağlıyor. Burada tabii ki şunu göreceğiz. İki parti de birbirine son derece sert eleştiriler yapar. Her kurmayı bu işi kabul etmez. Bir şekilde gergin açıklamalar olur. Bir an kopar, bir an barışır. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın buna ihtiyacı var. C H P'den daha fazla ihtiyacı var. Ha, olmayabilir de illa olacak demiyorum bu birlikte yürüme. Olmazsa da arkadaşlar sonbaharda o piyasa baya baya karışacak. Anamızdan emdiğimiz süt piyasada enflasyondan dolayı bizim burnumuzdan gelecek. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Tekrardan iyi bayramlar dilerim.